İstanbul'un göbeğinde, Büyükada'da yıllardır çürüyen bir sır var, Fabiato Köşkü. Burası sadece terk edilmiş değil, lanetti. Bu köşk, 19. yüzyılın sonunda Yunan asıllı bir banker için yapıldı. Ancak ihtişam kısa sürdü. Köşkün sahibi olan zengin bankerin yaşadığı ani iflas ve trajik intiharı, buranın lanetinin başlangıcı oldu. Köşke taşınan her aile, kısa süre sonra açıklanamayan korkular yüzünden kaçtı. İddialara göre köşkün içinden hala ağlama sesleri ve boş odalarda ayak sesleri geliyor. Kimse içeride bir günden fazla kalmaya cesaret edemedi. Pencereleri kapalı, kapıları mühürlü. Sanki köşk, kendi içinde bir zaman kapsülü. Bugün, bu görkemli harabe mühürlü kapılarının ardında, sahibinin umutsuz ruhunu ve o son anın korkusunu hapsediyor. İstanbul'un en meşhur hayaletli binası olarak biliniyor. Sence bu köşk gerçekten perili mi, yoksa sadece hüzünlü bir hatıra mı?